Kısaca proje odağında insan vardır dedik. Karadeniz insanı hakkında hepimizin kafasında yer alan bir insan tipi bulunmaktadır. Farklı bir insan tipi. Karadeniz insanı kendisiyle dalga geçebilecek kadar özgüvenli bir insandır. Yaşadığı coğrafya gereği zorluklara dayanıklı, sabırlı, ancak yeri ve zamanı geldiğinde Karadeniz kadar coşkun olabilen insanlarda insanlar olarak tarif edilmektedir. Karadeniz dalgasının bütün hırçınlığı karakterimize de yansımıştır. Bölge insanımız doğayla iç içe yaşamaktadır. Yerleşimler ise oldukça dağınıktır. Bu sebeple yaşamını sürdürebilmek için pratik çözümler üretmeye oldukça yatkındır. Bunun sonucunda Karadeniz insanının dahi, dahiliği ön plana çıkmaktadır. Pratik zekasıyla karşılaştığı sorunları farklı yaklaşımlarla çözebilmektedir. Mesela akşam Sayın Baybars Bey'e ve Hazır'a bir temelin kısasını anlattım. Pratik çözüm olarak. Temelle Dursun derenin biri bir tarafında biri bir tarafında karşı karşıya duruyor. Temel Dursun'a bağırıyor. Ula Temel, haçan karşıya nasıl geçeceğim? Ula Dursun sen zaten karşıdasın. Bu kadar basit.
Ve şuna inanan bir insanız. İnsanoğlu ürettiğimiz kadar özgür, tükettiğimiz kadar köle olduğumuzu düşünüyoruz. Ne kadar üretiyorsak o kadar çok özgürüz. Onun için her şeyden önce bütün temel üretmekte geçiyor diye düşünüyorum. Ülkesini seven, kendisini seven, ticaretini seven, özgürlüğünü ve bağımsızlığını seven herkesin mutlaka üretmesi ya da yapılan üretime bir katkı sunması gerekir. Bu inançla yola çıktık. Bundan yaklaşık olarak bir yıl önce kadar İstanbul'da E B A'nın gerçekleştirmiş olduğu kış zirvesinin tematik kenti seçildik. Oraya davet edildik. Orada akredite olduk ve bir stand açmıştık. Ondan sonra Giresun'da gerçekleştireceğimiz olan bu Karadeniz Girişimcilik Zirvesi fikri doğdu. Ve bununla ilgili çalışmalara başladık. Belki hayal ettiğimiz düzeyde gerçekleştiremedik ama bunun bir başlangıç ve önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Bir sürecin bitmesi için mutlaka başlangıç adımının atılması gerekir. Bunu bir netice olarak
Soruyu dekanımın karşısında aldım. Dediler ki evet, koskoca dekan seni kabul etmez, sen bir öğrencisin. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencisiyle bir protokol imzalamaz. Şu soruyu kendi kendime sordum. Ne kaybederim ki?
Bu bence çok önemli bir soru. Girişimcilikte ne kazanırım ki diyen girişimciler çoğunlukta önce ilk soru olarak soruyorlar. Ben hep şunu sordum kendi kendime bir kararla: ne kaybederim ki? Kaybedeceğim bir şey yoksa veya kaybedeceğim şeyi yerine koyabiliyorsam o zaman bunu yapmaktan da geri adım atmanın hiçbir anlamı yok diyerek ben soluğu dekanımın karşısında aldım. Ee, hocamız da dedi ki sen dalga mı geçiyorsun? Burası yüz yirmi beş yıllık bir okul. Kalkıp biz burada İngilizce kurslarımı açacağız cumartesi pazar. Hocam dedim ne olur sayın rektörle bir görüşseniz o bana randevu vermez, belki hoşuna gidebilir. Ve bir hafta sonra dersten çıkışta beni çağırdı ve dedi ki ya dedi rektörün hakikaten çok hoşuna gitti. Okul kapısını halka açacak. Daha sosyal üniversite olacak Boğaziçi Üniversitesi. Protokolü getir imzalayalım dedi. Ve on yıl devam eden bir proje ve şu anda on yedi tane okulun Dölcom International'ın aslında kuruluş hikayesi, anlatmış olduğum hikaye. Ve e, gerçekten geçen bu yirmi yıl zaman dilimi içinde Türkiye'nin ilk hosteslik kursları, yer hostesliği, reklam, halkla ilişkiler vesaire Milli Eğitim Bakanlığı'nın
Gelecek nesli ileride mesleklerin kendilerine, öğrencilerin e, mesleklerin kendilerine gelmesini bekleme şansı yok.
The future is on their hands and they, they need to create it.
Gelecek onların ellerinde ve onlar yaratmak durumundalar.
One thing that I think that there is a need to improve here in this region as well
Bu bölgede gelişmesine inandığım bir şey var.
is the lack of English speaking.
İngilizce seviyesi.
We, you need to have the young generation to speak English.
İngilizce bilen yeni nesile, genç nesile ihtiyacımız var.
Because if the war of talent is international,
Eğer bu bilgi savaşı uluslararası ise,
despite Turkey is a big country,
Türkiye ne kadar büyük olursa olsun,
but if you want to make international companies, you need to speak other languages.
sanıyorum üniversitelerin e, success, başarı kavramını da öncelikle öğrenci kaydolduğu andan itibaren ortaya koyması gerekiyor. Yani hayatta başarılı olmak ne demek? Daha fazla para sahibi olmak mı başarılı olmak? Daha yüksek not almak mı başarılı olmak? Daha fazla spor yapmak mı başarılı olmak? Dolayısıyla burada sanıyorum ki e, dünyadan ne kadar çok şey alabilirsek o kadar başarılı gibi addedilen bir e, dünya toplumunda, sadece ülkemizde değil, acaba dünyaya ne kadar çok şey verebilirsek mi daha başarılı kendimizi kabul etmeliyiz de düşünmemiz gerektiğini altını çizerek ben hepinize panelimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.
Ülkemizdeki işletmelerin yüzde doksan dokuz virgül sekizi KOBİ, ancak gelin gör ki bunların da yüzde doksan dördü bir ila dokuz arasında personel çalıştırıyor.
Peki günümüz dünyasında Allah'ın bölgeye verdiği doğal kaynaklar, deniz, orman, turizm, işte bitki çeşitliliği, aklınıza ne gelirse, maden, su kaynakları, bunlar ekonomik değere dönüştürebilecek işletmeler yüzde doksan dördü bir ila dokuz arasında çalış güce sahipse, yani bu bir taraftan işletmenin gücünü gösteriyor. Bu işletmeler bunu ekonomik değere dönüştürebilir. En büyük problemlerden bir tanesi de bu. Ee, dolayısıyla bir önceki panelden bir mesaja tekrar geri dönelim. İşletmelerimizin derhal ve acilen işbirliği, güç birliği yapıp birlikte iş yapma kültürünü geliştirmeleri lazım. Şunu bekleyebiliriz. Atıyorum e, orman endüstrisi alanında yeni başlamış bir firmamız, doğal kaynaklarımızdan biri orman ya. İşte elli yıl sonra hakikaten çok büyük bir firma olabilir. Dolayısıyla hakikaten bu sektörü alıp götürebilir ama elli yıl beklememiz gerekiyor. elli yıl beklemek istemiyorsak bu alanda çalışan yirmi tane, on tane neyse firmanın bir araya gelip o elli yıl sonraki güçlü firmayı şimdiden oluşturabilme imkanı var. Dolayısıyla eğer biz bunu yapamazsak şimdi, bölgesel kalkınmayı, KOBİ'lerimizi orta ölçeğe çekem, çekmeden yapmamız biraz zor. Şimdi yapmazsak zaman kaybetmiş oluyoruz.
İşte şoför bu çekirdekten şoför, işte esnaf bu çekirdekten esnaf.
Ve doğal
Ama günümüzde baktığımızda bu çekirdek bazen çok önemli oluyor. Eğitimler de tabii ki çok önemli. Şimdi hepimizin aşağı yukarı bir çocukları var herhalde, değil mi? Olmayan çok azdır diye düşünüyorum. Tabii bu çocuklar ilkokul çağında hepimiz çocukları okula gönderiyoruz. Daha sonra lise çağına gönderiyoruz ve daha sonra üniversiteye gönderiyoruz. Ama lise çağına kadar üniversiteye hazırlamak üzere gönderiyoruz. Çocuklar resmen üniversiteyi kazanana kadar dersmatik oluyorlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani hiçbir el, el becerisi olmayan tamamen dersmatik oluyorlar. Üniversiteye de geldiğinde tamamen üniversiteyi tamamlama olarak görüyorlar üniversiteyi. Yani bence burada e, lise çağında olan çocuklarımızın yurt içi ve yurt dışı e, seyahatlerinin yılda en az devlet tarafından birkaç kez en az yurt, yurt dışına gidilmesine ben fayda var olarak görüyorum. Çünkü gezmeyen, görmeyen de, gez, gezmeyen ve görmeyenden de çok büyük bir fayda veya istifade alacağımızı çok düşünmüyorum.
Plaket takdimimiz olacak. Öncelikle e, plaketlerini almak üzere e, yurt dışından gelen misafirimiz Sayın Paulo Andres Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Ekrem Yüce Beyefendi'den plaketlerini alacaklar. Alkışlarla.
Ve hemen ardından
Evet.
Sayın
Doğuş çayımızın çayları teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu da fındığımız. Tabii ki Giresun deyince akla fındık gelir. Biz de fındığımızı ikram ediyoruz. DOKAP olarak.
Sayın Baybars Altuntaş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz.